YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi World of Tanks yani WoT oynayacağız abi. Şöyle bir şey var, YouTube'a bu aralar fazla ilgilenemiyorum. Bunu özellikle sizlere söylemek istiyorum. Hemen hemen her gün abi, her gün saat yani iftardan sonra, Ramazan boyunca iftardan sonra her gün Twitch'te canlı yayındayım. dört beş saatlik canlı yayınlarımız oluyor her gün. O yüzden YouTube'a fazla içerik üretemiyorum. Çünkü Twitch'ten şey yapıyorum. Şu an izleyecek olduğunuz e, oyun videosu da Twitch'ten e, bir ekran kaydıdır. Görüntü kalitesi kötü çünkü yedi yüz yirmi p ile e, canlı yayını veriyorum. E, zaten render muhabbeti falan filan derken montajda, editte bayağı görüntü kalitesi düşecek. O yüzden görüntü kalitesinden dolayı özür diliyorum sizlerden. E, Twitch'teki canlı yayınlarımıza gelmek için hemen şöyle sağ altta ya da açıklama kısmında herhangi bir yere Twitch adresimin e, linkini bırakacağım. Sizler de Twitch'te canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Çok eğlenceli, keyifli canlı yayınlarımız, sohbetlerimiz oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz, hoşunuza gider. Lütfen Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın dostlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Güzel bir oyun videosu izleyeceksiniz. Hatta iki tane oyun videosu izleyeceksiniz. Umarım keyif alırsınız, beğenirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Ya şey diyeceğim, bu on ikiden sonra girebilir belki.
Neye? Dursun abi mi?
Vota. Vota vota. Aynen.
Niye?
Ee, o on ikide şey bitiyor ya.
Ne?
Mesailer falan bitiyor ya milletin. Yani Türkiye'de geç akşam oluyor. Şey A B D'nin orada. Sabah oluyor, artık yatıyorlar yani. Ruslar falan.
Çok saçma. <laughs>
Niye? Adamlar sabaha kadar oynuyor, uyuyor şimdi. Uyuyacak birazdan yani.
Bir kere de Rush mı oynasam? Denemiş oluruz. Rush oynayınca ne oluyor?
Yo yo, direkt ben şey oynama. Hani hafif oyna.
Pasif oynayınca ne oluyor?
<laughs> Az önce mesela pasif oynadın değil mi?
Aynen. Ha, <laughs> İlk şeyimde dedim hemen şey yapmayalım. Patlamayalım.
Peki.
A M X sanki
Buradan artı yeriz ya, ben öne geç. Gel baba gel. Gel buna tokatlayalım gel.
ne bak. Dur geliyorum. Dur, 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 dur. Geldim.
Bu arada bunun topu güzel. Kafana bir tane koydum mu beş yüz oturdu.
Hayırlı işler o zaman, ne diyelim. Ha, biri spotladı beni. Sağ taraftakileri kes.
Tamam, attım mermiyi, gel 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 gel. Oh! Canım. Böyle side scrape oynarlar.
Ben de objeye salladım bir tane. Ha, soldan damage yemeyelim.
Oradan kimse gelmez ya. Ben şu
Emin misin?
yani o obje oradan geçmezse gelmez.
Sağ taraftan K doksan bir geliyor. Şuna bir tane değeyim.
Güzel. S- e, bana da yol versen.
Gel sen de. Sen de sen, sen dene, ben de ağırlara bakayım buradan.
<laughs>
Hatta alırsın onu, sen alırsın. Aynen.
Çaldım. <laughs>
Sıkıntı yok. Lan iki atış yaptık, bir K damage'imiz var. Ne güzel bir iş la bu.
Bak dört bin beşe bak.
<laughs> Sen, sen şey yapsana.
Ay.
Sen öne geçsene.
Sen geç öne bir hafif, ben şu şeyi geçeceğim, karşıya geçeceğim.
Tamam.
Bir saniye, şunu mermisini bir tüketeyim. Güzel. Sağdaki geliyor. Lan arkadaş.
Objeyi atarsın ama sen.
Aman hocam sakin ol.
Oy beş yüz yirmi üç yedi.
Gel lan.
Alırsın. Tamam. Obje. Ololololololololo. Az daha paletimi gösterdim ona. Ana ulan şu hareket halinde atmama huyumdan bir vazgeçsem var ya, aldıydım onu. Ha biliyorum. Olmadığını biliyorum. Dur geleyim ben de o tarafa. Ben demeye yemem değil mi?
Alın şunu.
Dur dur dur.
Ay Allah'ım şükür. Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Gel gel gel. Ekmek var burada, ekmek. Ana.
<laughs> Afiyet olsun diyeceğim de. Sanki kaptırdılar sana iki tane.
Yanlış oldu. Dur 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 dur. Pozisyon biraz yanlış.
Vallahi fena kaptırdılar sana.
Aman aman.
Dur geliyorum.
Bas abi, bas bas bas. Topuk challenge. Allah.
Ben bir tane aldım burada. Ben ben buradan basıyorum onlara.
Topuk topuk topuk.
Daha basmıyor.
Progetto götümden vuruyor.
Tamam.
Vay, yardım et.
Vallahi bir şey değil mi? Ben buradan anan.
İki, iki mermiyi de sokacak bana. İnanılmaz. Az. Ha götten şey yedim. Ne yüz. O tepenin orada doluymuş ya bunlar şurada. Maşallah.
Vallahi bana da atabilir buradan bayağı.
Hiç dikkat etmedim. Aptal gibi oynadım gene.
Anam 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 anam.
Sırf var ya açlık için gidiyorum, ölüyorum.
Bak bunu dün de yaşadın.
Olmaz ki. Üç gün önce. <laughs> Hep aynı. Neyse yavaş yavaş öğreniriz.
Şimdi arkamdan gelen yok. La şu an hiç kendimi tehlikeye atmak istemiyorum açıkçası.
Side scrape yap. Ver götünü. Sağ soldan. Aynen öyle. Vur bir tane.
Namlu, namluyu başka namluyu başka bir yere çevirse bak bir mermiyi harcadı.
Dodge'la. Onun iki mermisi var. Vur bir tanesine. Dönecek kafasını.
Dur dur. O namluyu çevirecek oraya. Ben ben
Çevirdi çevirdi.
Vur bir tane götüne. Oh. Helal. Solda solda solda.
Gördüm, ondan şey yaptım.
Çarpsana ona. He, çarp çarp çarp. Oo çok iyi. İki kişi kaldı.
Vallahi dur dur, hayatımda ilk defa <laughs> üç K damage'i gördüm, dur.
Güzel.
Ona da bir tane sallayabilir miyim burada?
Altına salla.
Göstermiyor ki. Ama bir K damage vurdu. Şerefsiz. Neyse göstermeyeyim onu, onlar alsın.
Soldaki header'da alsana.
Oğlum bura ne? Ceset gibi. Dolu.
Aynen.
Ben oraya gidene kadar alırlar onu herhalde diye düşünüyorum.
Öldü alacağım diye. Evet. Progetto. Atacak atışını. Güzel. B yüz kaldı. Onu da alacak Progetto şimdi.
Oyuncumuz Yaşar. Geliyor. Progetto, Progetto alacak onu. Aha topçu aldı lan.
Artı aldı.
Artı midir artık? Ben topçu diyorum baba ona. Ben topçu diyorum. Ben light'mış, hafifmiş. Ben anlamam onlardan.
Kafana göre.
Aynen. Bakayım üç K damage mi? Bakayım kaç deneyim verecek. Anam. Ulan bunlar ne? Ustalık görevi, hesabı geçen kredi yüz K. Tövbelerim olsun. <laughs> Dördüncü sıradayız.